Karşı taraf binada beni izleyen bir varlık var. Bak, beni izleyen bir varlık var. Bu Antinor sesinde bir yeni bir varlık geldi. Bu varlık bana bakıyor. Açayım mı perdeyi? Açıyorum. Bu kimden? Aga o kimdi? Sen, sen yaz onlara. O kimdi? Sen yaz. Merhaba arkadaşlar. Ben Musi zaten biliyorsunuz. Altınol serisi istiyorsunuz hadi. Alın Altınol serisi. Aga karşı taraf binada bir gizemli bir varlık var. O varlık varlık sürekli beni izliyor bak böyle. Beni böyle izliyor. Lan sen manken misin ki böyle izliyorum lan? Anlayamadım. Niye böyle izlediğini bilmiyorum. Şimdi ben ev sahibini falan arayacağım. Buradaki telefonla. Ya abi. Hala da bu nasıl oluyor birader bu? Lan bu karşıda binada nasıl şey olabilir? Demek ki geçen videoda ben dedim ki gizemli kargo videosu yaptım. O gizemli kargoyu geçen bir kargosu bakıyormuş. Dur birader, dur dur dur. Ben şu telefonu konu almayayım birader. Mev, mevzu da olabilir. Yani mevzu olma, olmasın birader. Lan. Lan milletler ne videolar çekiyoruz, ne videolar çekiyoruz ya. Aya. Lan kesin diyorum da adamı da arıyoruz. He alo. Açamam herhalde. He açtı. Alo. Alo ne oldu? Ya hocam karşı tarafta bir, bir varlık var. Ya manken gibi beni istiyor ya. Manken gibi mi? Evet hocam ya. Vallahi. Evet hocam ya. Karşı taraf binada. Balkonda gördün mü? Balkondan çıkmadım. Şimdi balkonda da göreceğim şimdi. Nasıl, nasıl bir varlık? E, e, Ekolojiminkine mi benziyor? Yok hocam ekolojiminkine benzemiyor ya. Ya bir, bir tabi varlık var ama böyle şey komple simsiyah. Böyle bir gözlü dersen biraz böyle mavi, mavimsi. Böyle düz günlük bir kaplı bir varlık. Allah Allah. Sen yine de bak benim çalışmayı unutma. Ah hocam bir saniye. Ben gizemli kargo videosu yapmıştım. Acaba o bana şey, yani kargo oy mu yolladı? Evet evet o kargo sana yollamıştı.
Tamam hocam, çok sağ ol bilgi verdiğin için. Ben şimdi şu balkona bakayım. Hala bakıyor mu diye bir bakacağım. Tamam hadi görüşürüz. Kapat birazcık. Kapat. Aga ara, iyi de aramışım. Yoksa öbür türlü kaynayacağım, o ayrı bir şey yani. Artık videolarda biliyorsunuz kaynayışı istiyorsunuz ama bu sırada bir varlık aga, bu varlık beni niye böyle istiyor bak. Böyle istemiyor bak, şöyle istiyor bak beni, şöyle şöyle. Bak hiç gözümü oynatmıyor. Bak böyle bakıyor, böyle böyle. Böyle bana bakıyor. Şimdi gel şu balkona çıkalım. Yani bizim akşamda bakalım. Hala öyle mi bakıyor göreceğiz. Ya birader uğraştığım şeye bakın. Uğraştığım şeye bakın ya. Ne tarafa bakabilsek bilemiyorum. Bak şu binadan beni bak. Aha. Aha bak o bina. O göstereyim o bina. O binada beni istiyor birader. Şimdi size yerine gidip göstereceğim. Tabii geçebilirsem o ayrı bir şey yani. Gençler geçtim bakın. Bak tam suda <gasps> biliyorsun su bina beni izliyor. Bak bu bina da beni izliyor. Dur dur. Bak görüyor musun? Hala da burada. Burada. Su bina da bana doğru bakıyor. Bak bak bak. Erkek gibi bakıyor. Görüyor musun? Bak bak dikkatli bak. Oğlum bu kim? Eve falan gelmesin, o zaman gelmesin bu. Lan baksana heykel gibi bakıyor lan. Baksana iyi bak. Görüyor musun? Lan görüyor musun lan, görüyor musun? Oğlum heykel gibi bana bakıyor. Burada bile bakıyor. Yuh. Bunun ıslanması falan filan ama ıslanması falan var mı bilmiyorum ama bak şu bile bak görüyor musun? Tam. Şu bile arkada binada bak. Şu şu öndeki bina var ya birader bak şu öndeki bina. Öndeki bina da arka binada bana bakıyor bak bak. Tam tam şu te, şu pencereden bakıyor. Manyak birader bu. Gelmez değil mi? Lan bu bu kim ya bu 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 varlık niye böyle istiyor anlamadım ki. Burada da bile bakıyor bu. Burada da böyle bakıyor. Ya ben uğraştığım şeye bak, ben en iyisi kaleci falan mı arasaydım, ne yapsam ya? Ya normalde beni bulmaz delisi de bir şeydi birader ya. Gizemli bir varlık beni istiyor sabahtan beri. Öyle ne oldu? Ne yapsam bilemedim ya.
Aga. Burada da izliyor mudur? Bak burada kesin burada izliyordur he. Bak buraya baktım. Bak buraya baktım, burada izliyor. Burada izliyorsa ben yani yüz elli diyeceğim. Aga perde açıyorum. Açayım mı? Lan. Lan orada da burada da bile izliyor birader. Burada bile izliyor. Yuh yuh, bu kadar izlenmez ya. Ya bu kadar izlenir mi? Gençler bir insan ya. Ben ne yapayım şimdi? Bu hangi varlık bilmiyorum ki. Lan sana buraya falan basmaz değil mi? Gelmez değil mi? Bilmiyorum ya. Ya gençler bakın, uğraştım şeye bakın. Ya. Kapı çaldı. Bakalım. Lan o mu geldi yoksa? Dur şu delikten bakalım aga. Evet, kimse yok. Açıyorum. Oğlum eve mi girdi bu? E, hiç kimse yok. Aga kapı çaldı. Oğlum. Oğlum kapı çaldı. Deliğine baktım. Açtım da baktım. Yoktu. Allah Allah, bu eleman eleman diyor ama bu varlık sonuçta. Lan yoksa Oblos O T'de sıkıntı mevzu mu yaşıyoruz? Yesus aga yaşıyoruz. Bu oda net bir oda değil. Bu hayalet odası. Orada hatırlıyorsun. Burada fanası mı duruyor ya? Eşiyor. Ah. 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 Allah. Aga agama falan bakmadı mı ben ya? Yani normal dedesi bulmaz, bizi dedesi de bulunur. Dur şunu düzelteyim.
Acaba burada da izliyor mudur? Yani o, burada izleyeceksem yok yani. Şimdi tekrardan bakıyorum. Sonra merdivene bakmayı deneyeceğim. Eğer merdivene çıkıyorum bakabiliyorsam ama yuh abi yuh. Burada istiyorsa merdiveni buraya getireceğim. Ama umarım burada izlemez. Bir dikkatlice bakıyorum binaya falan filan. Ee, bir izleme. Oğlum oha, oraya nasıl geldin sen? Aga dur. Benim acilen su. Benim acilen su. Merdiveni buraya getirmem lazım ya. Merdiven de istiyorsa o ayrı bir sıkıntıdır. Dur. Kameradan buraya çubuğu kurdum. Ee, çünkü merdiven alacağım. Burada merdivene bakacağım. Eğer merdiven de istiyorsa sıkıntılı. Net bir sıkıntı. Ben istiyorum merdiven alayım. Ya birader. Normalde merdiven almazdım ama bu karşı komşu manyak ve hala da beni izliyor. Bakalım merdivende beni izleyecek mi? Bu şunu şöyle yapayım da sallanmasın. Sallanmaz. Heh, sabah sabah sağlam merdiveni kurdum. Aga merdiveni kurdum. Şimdi merdivene çıkacağım. Eğer merdivene beni istiyorsa sıkıntılıdır. Gel. Eh, kamerayı şöyle koyayım. Umarım merdivende beni izlemez. İzlerse beni de izler. Buraya çıkmayı düşünmüyorum. Burada bakacağım çünkü. Arkadaşlar merdivendeyim. Bakalım burada beni izliyor mu? Göreceğiz. Oha! Oha! Yuuu! Daha nereye çıktın birader sen? Merdivene bile bile giriyor. Lan merdivendeyim. Beni bu sefer daha da izliyor bu. Manyak lan bu. Aga in merdivenden. Oğlum daha nereye gitti? Bu daha nereye gitmiş lan? Lan merdivene baktım daha. Oğlum oha o kadar değil yani. O kadar değil. Yuh. O kadar abart istersin lan. Orada nasıl geldin sen? Oha ya oha süsnek. Ya süsnek diyorum artık. Orada isteniyor mi lan? Her yerde beni izleyecek bu. Lan ben buna kurtulamayacak mıyım? Bu nedir lan?
Dur hemen yapacağım. Çık oğlum. Lan oha oğlum, daha nereye çıktın sen? Lan merdivenden çıktım. Bu sefer de dağda izliyor beni. Lan sen dağcı mısın lan sen? Daha nereye çıktın? Oha ya. Bu kadın olmaz. Benim bu varlığı yakalamam lazım. Sürekli beni sapık gibi izliyor. Böyle iş mi olur gençler ya? Allah Allah. Ya merdivenden çıktım. Bu sefer de dağda izlemeye başladı. Manyak lan bu. Ya. Ben en iyisi bunu diyeyim. Ne olur olmaz. Ya gençler. Bu, bu varlık manyak mı? Lan bak, malzemeye girdim. Öbür tarafa baktım. Aynı manken gibi bakıyor. Buraya baktım. Manken izliyordu. Malzemeye girdim. Merdivene çıkarttım. Merdivende çıktım. Bu sefer de daha düz izlemeye başladı lan. Bu ne lan? La hadi malzemeye geçtim. Yan tarafa malzemeye baktım. Dimdik bana bakıyordu. Manken gibi. Sonra buraya geldim. Burada nasıl bakıyordu? Şimdi malzemeye girdim. Merdiveni kurdum. Merdivene çıktım. Bu sefer de daha da izliyor beni. Yani o gözde de, de binada baktım. Orada da bile var. Hadi merdiveni koyayım dedim. Merdivene çıkayım dedim. Bu sefer de daha da dağa gitmiş. Daha da bile herkes gibi bana bakıyor. Bu varlık manyak birader. Benim bunu yakalamam lazım. Ama nasıl? Nasıl yakalayabilirim ben bu varlığı? Bir saniye. Tuzak kurarak. Ve tuzak kuracağım gençler. Bu tuzak hayırlı bir tuzak olur. Eğer o varlık bu eve gelirse, ya bu gelirse, tuzağıma düşerse, belki onu yakalayabilirim. Maskesini bile çıkartayım. Bu varlık kim? Öğrenmek istiyorum birader. Nasıl bir tuzak kuracağım bilmiyorum ki. Aha bir saniye. Nöbette tutup acaba bu cihazda bakabilir miyiz ki? Lan bu cihazda sanki hangi varlık olduğunu burada mı gösterecek?
Ne yapsam ne yapsam? <gasps> Buldum. Buldum, bu varlığı nasıl yakalayacağımı buldum zaten. Ama nasıl? Belki bu sesiniz olsa gitmeyecek bir plan olabilir. Gençler, bu kadın izlenmez artık. Yani bu kadın izlenmez. Daha da bile istiyor. Yuh. O zaman ne yapacağım biliyor musunuz? Gençler, gelin bakın. Bak bak, yaklaş yaklaş. Ne yapacağım ben? Ben bu varlığı nasıl yakalayacağımı biliyorum. Nasıl yakalayacağım diyorsun değil mi? Sen bu varlığı nasıl yakalayacaksın Mucit? Bak şimdi. Çok dikkatli izle. Bak. Bunu, bu kutuyu görüyor musun? Bu kutuyu görüyor musun? Bu kutuya bir yiyecek bir şey koyacağım. Tabii yiyecek bir şey koymam için ilk önce bunu koyacağım tabii yiyecek olarak. Bunu iyi sever dedim. Dibimde bir baktım. Aga soğan seviyormuş. Ben buraya şimdi güzel bir maydanoz ya da marul ne varsa koyacağım buna. Ve onun kokusuna gelir büyük ihtimalle, kokusu geldi gibi onu tuzağıma çekmiş oluyorum belki. Ama ilk önce tuzak kurmamız lazım. Nasıl bu tuzak? Aha. Bu kutuya böcek koyacağım. Belki onu kokutup bayıltabilirim belki, bilemem. Belki öyle yaparım. Gençler. Bunu yapmazsam yapmam. Bilin ki ben o varlığı yakalayamam. Ama bir torba var dolusu böceğimi alıyorum. Ben yine örümcekle korkutacağım. Bu örümceği sen de sen görüyor musun örümceği? Eğer bu örümceği evine gelsin istemiyorsan abone olacaksın. Ve bildirim açın gençler. Bir de bildirim açın ki her gün attığımda sizi bildirim olarak gelsin. Bak. Bu örümcek evine gelsin istemiyorsan sen de like at ve bu örümcek sana gelmesin. Şimdi bu örümceği buna koyuyorum da bak. Zaten bu kutuyu açıp bak açtım ya. Bu örümceği buraya koyuyorum. Tamam mı? Bu kutuyu gizli bir yere koymam lazım ki alabileyim. Bu kutuyu şuraya koyuyorum. Tam buraya koyuyorum. Tam buradan aldım gibi fırlatacağım. Tamam. Bu tuzağımıza şimdi ikinci tuzağımıza geçelim diyorum.
Şimdi bunu aldım. Bunu kapağını açayım ben. Açık olsun. Şimdi buna ne yaklaşacak diye bir bakayım. Bu neyi sever? Mesela bunu sever diye düşünüyorum. Hoşuna gider. Güzel. Bunu açık olarak bir şekilde koyuyorum. Ağzını falan kapatmıyorum. Ağzı açık olacak. Şu kutuyu alacağım. Bu kutuyu da açık tutacağım. Geldi mi? Göreceğiz. Burada. Bu ne balık? Bu şekilde. Yani ben diyorsa varlık. Ben de varlık yakalamak istemezse bu kutuyu, kokuyu buraya kadar çekmesi için kutuyu büyük ihtimal buraya koyacağım. Tamam, iki tane tuzağımız hazır. Bakalım ne olacak diye kutu nerede? <laughs> Evet. Alabilmem için kutu burada duracak ve diğer tuzağı kurmaya geçiyorum. Nerede? Diğer tuzak ise bunu hazır hale getirmek. Ve bunu gizli bir yere koymak lazım. Heh. Şöyle koyuyorum. Şimdi gelsin de görelim. Aha, kokusuna geldi. Umarım olur. Şimdi buradaki önce bunu açıyorum. Aga inşallah yaparız bu işi. Fırlatıyorum. Aha! Bayıl, kokudan bayıldı. Cidden bayıldı lan, oha. Aga çok iyi tuzak kurmuşum. Yoksa öbür türlü bulamayız. Yani bulamayız derken yakalamayız. Bakın bu balık kimmiş? Aga bu uyanmadan hızlıca buradan ortadan kaldıracağım. Kaldırmam gerek ve silahı buraya koyuyorum.
Ve yeni bir demir videosu da gelecek. Bu sefer de Nathan hastalanmış. Niye hastalanmış? Şimdi aga bana eğildim geldim dedi. Bak şimdi. Bak şimdi. Şöyle lan. Heh. Aga komple bayıldı. Bakın bu varlık kimmiş? Öğrenelim. Bu varlık kimmiş? Niye böyle sürekli izliyor? Yine bunu öğrenelim. Ulan bir saniye. Şimdi sen kimsin ve bakalım bu kim? Demiştim yüzünde maske var diye. Bakalım kim çıkacak? Evet. Sen kimsin? <gasps> Lan bu! Abi bu ne? Beni sen kim görmüş olduk? Kim biliyor musunuz? Kız lan bu. La bu Ay Sahıcı Game'deki. Lan bu. Oğlum bu ne? Yuh. Maskenin altına çıkan şey Vlad. Vlad mı? Vlad lan. Oğlum sen ne biliyorsun lan? O stüz. Bu videonun devamında bu videoyu o video arkadaşlar sana gidiyoruz ya. Sen like at. Bunun gibi sos sosu yapacağım. Ben kafayı yiyeceğim. Videonun sonuna çok dikkatli izlediğiniz için sağ olun. Ha bu arada o yüzden kimseye daha da.